Ayşe, şimdi sen benim nasıl pasta istediğimi anladın değil mi?
Anladım, anladım Olaf. İki katlı bir pasta istiyorsun. Üzerinde de senin maketin olacak. Pasta yapmak için bu fırını kullanacağım.
Hı hı.
Ee, bir de senin maketini seçelim, karar verelim. Hmm. Böyle bir kalıp var. Böyle bir kalıp var. Ee, bir de böyle hazır bir şey var. Hangisini istersin?
Şu olsun, şu, şu, şu. Büyük olsun tabii ki.
Tamam, bunu yapalım. Şimdi malzemelerimizi çıkartalım dolaptan. Yumurta. Aa, yumurta yok. Ee, un, süt. Aa, hiç malzememiz yok. Hemen markete gidip alışveriş yapmalıyız.
Ayşe, Ayşe, sen dışarının nasıl sıcak olduğunu biliyor musun? Ben gidemem, ben gidemem. Eririm, eririm.
Ee, evet, biraz fazla sıcak. Doğru, sen eriyebilirsin.
Sipariş ver.
Haklısın. O zaman Ümit'in marketinden sipariş verelim.
Hı hı, tamam.
Bize ne gerek? Süt.
Hı, içecekleri de yeni gelenlerin hepsini buraya yerleştirdim. Oh, yeni bir siparişim var. Hemen bakalım. Ayşe istiyor. Un, süt, yumurta, bir de havuç. Un burada. Yumurta burada. İşte havuç da burada. Ve süt, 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 süt neredeydi, neredeydi? Aha, işte süt. Evet, siparişim tamam. Başka bir şey var mıydı? Yok, tamam. Evet. Siparişimi skuterla götürmem için mutlaka kaskımı takmalıyım. Hı.
Ha, işte geliyor.
Hop. İşte geldim. Siparişlerinizi getirdim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hemen kontrol edeyim bir saniye. Süt. Un, evet. Yumurta istemiştik, evet. Ve havuç. Ah, olamaz. E, çürük havuç.
Oo.
Taze havuç benim burnum bak. <laughs>
Evet, tabii ki de sizin burnunuzu yemeyeceksiniz. Ben hemen bunu değiştirip geliyorum. Çok özür dilerim. Hemen tazesiyle yapıp değiştirip geliyorum.
Teşekkür ederiz.
Olur öyle şeyler değil mi?
Olur olur. Yeni havucumuz gelene kadar ben un karışımını hazırlamaya başlayayım.
Tamam.
Yumurta, süt ve un.
Evet. Müşterime bozulmuş havuç götürdüm. Bu asla kabul edilemez. O yüzden hemen taptaze yeni bir havuç yapmalıyım. Hah işte kalıbım burada. Evet, bana lazım olan bu ve bu. Çabuk olmalıyım. Yapraklarını da yapalım. Ve bastıralım.
Evet. Hamuru içine koyuyoruz. Şöyle yumurtaları alalım.
Hazır mı?
Evet, bu pasta hazır. Şimdi havucu bekliyoruz.
Ha, geliyor.
Evet efendim, Ümit Market olarak sizden çok özür dileriz. Havuçlarınızı şimdi taptaze yaptım. Buyurun.
Harika.
Ve şöyle de size küçük bir hediyemiz var.
Turta.
Hmm. <laughs>
Sanırım artık bir sorun kalmadı.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Size iyi günler, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Evet, şimdi bu taze havuçları kullanalım.
Ne kadar güzel bir davranış değil mi?
<laughs> Aynen.
Hatasını telafi etti.
Aynen öyle.
Bize turta getirmiş. <laughs> Ayşe, beni de koy üstüne beni.
Şimdi koyuyorum.
<laughs>
İşte Olaf'lı havuçlu pasta hazır.